Paydos.
Daha değil, daha değil. Son üç.
Saman bitti, ben de bittim. Ah. Tekerlek patladı. Gitmiyor. Tekerlek patladı, tekerlek. Ay. İlknur anca bak. Hoppa.
İlknur'la biz aynı takımdayız, değil mi kızım?
Vallahi billahi ya.
Karanlıkta görünmüyor ki, akşam oldu.
Böyle bir iş ben bulamadım. İlknur. On numara yere koymuşsun var ya. Bitti. Daha da taşıma.
Geçmiş olsun.
Hmm, ne oldu bebeğim? Bebiş. Bebiş. Ne oldu bebiş? Hı, yapma. Yapma.
Tut.
Eldivenden korkuyordu az önce ama. Korkuyor hala eldivenlerden. Çıkar o zaman şey yapar belki.
Bunu tut.
Bak.
Tut. Yaladı parmak em. Em hadi. Em bak süt var mı? Bak. Çok uyanıksın var ya. Efe olsaydı hep yerdi bak.
Ben kanmam de kızım, değil mi? Ben kanmam de.
Şimdi söndürebiliyor musun? Yok. Saman taşıma işi de bitti. Artık inşallah uzun süre saman istemezsiniz benden. Çünkü çok yoruldum. Beni, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Herkese hayırlı akşamlar.